Başkanımızın yanındayız biz her zaman, her daim, her sözünün arkasındayız. Bunu da bilin.
Allah razı olsun.
Bu güruh hiç susmayacak. Devamlı böyle, hatta siz çıktıktan sonra konuşmaları, videoları izlediğimizde mevcut belediye başkanı hala provokate etmekte. Ve şu anda bugün işte yerel basını falan izlediğimizde, arkadaşlarımızla görüştüğümüzde yerel basını, haklı yerel basına da saldırı yapmaktalar. Yani bu minvalde bunu bilin. Milliyetçi Hareket Partisi olarak özellikle il başkanımızın da selam var. Sizi aramış, meşgulmüş telefonunuz.
İki gündür telefonlara bakıyorum.
Evet, o yüzden tekrar geçmiş olsun diyoruz.
Sağ olun.
Biz her daim yanınızdayız. Bunu bilin.
Sağ olun.
Tekrar inşallah aynı olaylar yaşanmaz diyoruz. Lakin bu insanlar durmayacak. Bunların halleri ve hareketleri belli. Bunların bu güruh hep aynı. Ama inşallah tekrar etmemesi umudunu ediyoruz. Dualarımız da her daim böyle bu yönde.
Sağ olun.
Tekrar bu minvalde size geçmiş olsun diliyoruz.
Sağ olasın.
Rabbim yardımcınız olsun.